İnsanların karşısında sergilediğiniz özelliklerinizi hiç değiştirmemeniz gerekiyor. Yoksa güvensizlik yaratır. Örneğin benim evde temizlikte yardımcı olan kadın. Şu tekerlekli e, mutfakta bir çekmeceli tekerlekli bir mobilya var. Onu hep ben e, kapı ve pencereden uzakta tutarım. Daha rahat girip çıkmak için. Her geldiğimde o kapıya pencereye yapışık şekilde bulurum. Yine o oraya çeker, yine ben oraya çekerim. Bu yaklaşık üç dört yıldır böyle devam ediyor. Ee, bu beni kızdırıyor bu süreç. Bir yandan da düşününce işte saf insanlar böyledir. Ee, neyi nasıl yapacağını öğrenmişlerdir. Aynı şekilde taklit ederler. Aslında onu öğrendiklerinin de farkında değildirler. Onun hep öyle olduğunu, öyle olması gerektiğini düşünürler. Yani şeylerin düzeninde ve kendilerinin şeylerle olan bağında bir değişiklik yaratamaz bu insanlar. Saf insanlardır ondan dolayı, saftırlar. Çünkü şeyleri ve kendilerini değiştirmezler. Onun için güvenilirdirler. Güvenilir insanlardır. Çünkü e, yine aynıdır onlar. Haftaya da aynısını yapacak bu Sıdık Hanım. <laughs> Yine o e, tekerlekli mobilyayı yine oraya dayayacak. Çok güvenilir. Bu insanlar bu nedenle saf. Çünkü hiç değişmiyorlar ve hiçbir şeyin düzenini değiştirmiyorlar. O nedenle başkalarının önünde sergilediğiniz şeyleri değiştirmek bir güvensizlik yaratır. Artık siz e, başka bir şey. İnsanlar genelde birbirlerine bir niyet ararlar. Onları da birbirlerine yaptıkları, şeylere yaptıkları değişiklik üzerinden gözlerler. Böylece birbirlerini saf görmezler. Böylece merhameti de yitirirler. Tamam, ben bu değişiklik durumuna kızıyorum, öfkeleniyorum ama ona bunu söylemiyorum. Her geldiğimde yeniden kendime göre ayarlıyorum. Ve şunu diyorum, yani şeylerin düzenini değiştirmeyecek. Ee, hep böyle devam edecek. Bu çok güvenilir ve saf. Burada bir sorun var. Ee, çünkü bir kimsenin eylem gücünü, yaşam bağının, onun şeylerin arasında yer aldığı şeylerin düzenini değiştirmesiyle anlayabiliriz, ölçebiliriz. Yani biz insanların saf olmamasını istiyoruz. Böyle şeyleri ve kendilerini değiştirmelerini ve Bir şey taklit etmenin ötesine öğrenmeye ve daha ileriye, yaratıcılığa başka bir alternatif geliştirmelerini bekliyoruz onların. Onları öyle görmek daha çok hoşumuza giderdi. Ama bu aynı bir yaratıcının iyi bir yaratıcı olması için yaratıklarını kontrol edememesi lazım. Yoksa kontrol edilebilir şeylerin yaratıcıları yaratıcı olma değerinden düşerler. Onlara yaratıcı diyemeyiz. Çünkü yaratıcı her yaratıklarını kontrol ediyorsa o zayıf bir yaratıcıdır, güçsüzdür. Güçlü bir yaratıcı öyle yaratmalıdır ki yarattığı şeyler onun hiç beklemediği gibi davransın, yapsın, hareket etsin. Onun için e, güçlü yazarların nasıl ki karakterlerin bir sayfa sonra ne yapacağını bilmedikleri gibi şeylerin yaratıcısı da öyle. Şeylerin düzenini de o şekilde yepyeni bir düzen verebiliriz. Saflığın yitişi o nedenle. Ya da güvenin yitişi bu. Bize sınırımızı gösteriyor. Ya da kendisiyle mücadele edeceğimiz şey. Tabii biz diğerlerinin bize rakip olmamasını isteriz. O nedenle onların hep e, belirli bir kurala uymasını, bildiği gibi yapmalarını ve bunu asla değiştirmemelerini isteriz. Böyle, e, onun için başkalarının önünde değiştirilebilir görünmek ve başkalarının önünde sergilediğiniz şeylerde bir değişiklik yaratmak güvensizlik yaratır ve saflığınızı kaybettirir. Bunu unutmayın. Melekler en güvendiğimiz şeylerdir bu nedenle. Çünkü onlar kendi yaratıcılarını, buyruğuna aykırı bir şey yapmazlar. Şeylerin düzenini yaratıcıların söylediklerine uygun şekilde olmasını sağlarlar. Bunu değiştirecek birini de uyarırlar. Meleklerin işi budur ve meleklerin yardımını isteriz. Bu alışık olduğumuz şeyleri değiştirmekte de olabilir ya da aynı şekilde devam ettirmekte de olabilir. Bu bizim aslında eylem gücümüzde özgür olduğumuzu gösteriyor. Ama meleklere inandığınızda ya da onları yardıma çağırdığınızda mutlaka şeylerin ideal düzeninin sağlanmasını dilersiniz. Bu özgürlüğünüzü devretmek demek. Ben de bu mutfaktaki tekerlekli mobilyayı e, defalarca istediğim yere koydum. Ama e, Temizlikte yardımcı hizmetçim tekrar onu aynı gördüğü yere e, koyamadı. Tekrar o da e, olması gerektiğini düşündüğü yere koydu. Herkes e, kendi melekleriyle hareket ediyor. Aslında belki de ikimiz de bu şeylerin düzenindeki değişikliği yaratamadık. İnsanlar buna kendilerinin alıştığı şeylerin düzenini sağlayan birine duydukları şeye güven diyorlar. Saflık diyorlar. Ve onun en yüce yaratıkları da melekler. Sınıra dayanmak ve orada diz çökmek. Şeylerin alıştığınız mevcut düzenine alışmak. Bu duyguya saygı diyoruz. Saygı duyuyorlar. Oysa yaşam öyle değil ve ölüm bir haksızlık görünüyor bu nedenle. Ya da haksızlığa uğramak, inansızlık görünüyor. Ve insanlar bu nedenle adaleti arıyorlar. Dileklerde bulunuyorlar. Şeylerin mevcut düzenine alıştıkları gibi devam etmesi için. Bu terimler o zaman kuşkulu görünüyor. Saflık, güven, merhamet, alışkanlık.